Merhaba dostlar, bu 100. videomuz sizlerle beraber. Çok sağ olun, teşekkürler desteklerin için. Tekrar desteklerinizi bekliyoruz. Daha nice videolarımıza hep birlikte olmak ümidiyle. Can Beyler örtüleri götürdü sermeye. Mamalarını hazırlayacağız. Et sularını dökeceğiz mamaların üstüne. Bekliyor kuzucuklar burada.
Hadi gelin, hadi.
Hadi bakalım. Bekleyin, kovaları alalım biz. Mamalarını. Oo, hurra! Hadi bakalım. Oh, bugün kemik var içinde. Et suyu var, kuru mama, ekmek. Karışık yaptık size.
3 kova var.
Evet.
Gel al, al.
3 kova. Hayır, kavga etmeyin.
Gel gel, bak burada da var. Bak.
Heh.
Gel gel.
Dolu dolu kuzular dolu.
Çok var, çok var, çok var.
Oh.
Kavga etmeyin. Al.
Evet.
Daha 3 kova daha var.
Aynen.
Gel.
İyice doyurun karnınızı bugün. Kavga etmeyin annem, etmeyin kavga.
Ağlamayın. Oh gel. Gel gel gel.
Hepinize var.
Daha çok var.
Oh. Ah Can, şu küçüğe de döksene, bak bak.
Ona vereceğim, vereceğim.
Şu kava üstüne. Gel. Gel dök, gel. Ah, gitti, yemiyor ki o da.
Yavaş yavaş, sakin sakin.
Heh.
Sakin çocuklar, sakin.
Evet.
Sakin.
Hadi bakalım yiyin.
Sakin sakin.
Aynen. Can amcası bir daha yapmaya gitti, mama size suyu döksün, getirecek şimdi size, tamam mı? Hadi yiyin bunları, bitirin. Onu da dökeceğiz şimdi size. Çok acıkmış bunlar. Oy oy, çok acıkmış. Evet, arabadan getiriyor. Can amcanız getiriyor. Hadi gelin gelin. Bitirdiniz mi? Oo, bitirmişler Can. Evet, onu da dökelim.
Gelin bakalım.
Hadi. Heh.
Gelin gelin.
Hadi bakalım, onu da yiyin. Oh, doyurun karnınızı iyicene. Oh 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 oh. Oh, et suyu, ekmek. Hadi bakalım. Afiyet olsun. Tekrar edelim, bu 100. videomuzda hep beraber olduğumuz için çok teşekkür ederiz.
Hayır hayır hayır, kavga yok, kavga yok.
Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Bak bak, ayır.
Ne diyorum? Kavga etmek yok.
Evet.
Ayıp. Ayıp, hadi yiyin hepiniz.
Sen ortada dur, hakemlik yapacaksın.
Hayır tamam kızım. Bir şeyler yapıyor. Yavruları var ya.
Aynen.
Yavrular var. Hayır. Koca olan neredesin? Neredesin sen? Koca olan
Dostlarımız, abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Yaptığınız her beğeni, abone bu patili dostlarımıza yardım etmiş oluyorsunuz.
Hayır. Hayır.
Hoşça kalın, sağlıklı kalın.
Nice 100 tane videolara daha inşallah.
Çok teşekkürler Can amcaları, ellerine sağlık.
Her şey için teşekkürler. Sağ olun, var olun.
Evet, Allah kabul etsin. Teşekkür ederiz.